Her doğan güneşle farklı olaylar silsilesine maruz kalıyoruz. Tevekkül ederek Allah'a sığın.
Ruhumu yeniden yeşerten kadın. Onun gidişini asla kaldıramaz.
Gönül Dağı yeni bölümünde Seyfettin ile Özlem'in yolları resmen ayrıldı. Ancak Özlem yalnız kalmayacak. Kıvanç ile yeni bir başlangıcın kapılarını aralıyor. Özlem için yepyeni bir hikaye başlarken Seyfettin'in içinde kopan fırtınalar izleyicileri derinden etkileyecek. Öte yandan ailesiyle yaşadığı hukuki sürecin gölgesinde kalan Süleyman için umut ışığı Taner ve amcaoğullarından geliyor. Taner amcasına yapılan adaletsizliğe sessiz kalmıyor ve onun adına büyük bir dava açıyor. Ve Selma. Selma'nın gözlerindeki kararmaların nedeni net bir şekilde ortaya çıktı. Selma durumu Taner'den gizlemeye çalışsa da Taner gerçeği öğreniyor. Sevdiği kadının acı çektiğini fark eden Taner, Selma'nın yanından bir an olsun ayrılmıyor. Selma'nın hastalığını yenmesi ve gözlerinin görmesini yeniden sağlamak için elinden geleni yapmaya kararlı. Bu süreçte Taner'in desteği Selma'ya güç verirken hepimiz bir mucize bekliyor olacağız. Yeni bölüme dair analizimiz bu kadardı. Bir sonraki analiz videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.